Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz mi? Başkasından çaldım bu girişi. Arkadaşlar nasılsınız? Tekrardan biz butona basma serimize devam ediyoruz. Ne haber?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizle butona basma oynuyoruz.
Sürpriz giriş. <laughs>
Uy. Çocuklar ben neden büyüdüm?
Aha. Bu ne? Ne yapacağız?
Ne oluyor? Ben nereden büyüdüm?
Go to the go fast. Aşağı düştüm. <laughs> Anlamadım gitti ya.
Ne yapıyoruz?
Dur hile yapacağım.
Ne yapacağım?
Dur. Ah.
Sen ne yapacaksın?
Wow!
Ay ben de tırmanacağım. Bu ne zaman biter?
Allah Allah. Ne oluyor ya?
Çocuklar abim kafası karıştı.
Aha bitti. Bas. Bas. Basamıyorum. Ha bastım galiba.
Çok büyüdük. Saçım yok.
Big brain. Büyük beyin diyor.
Abi kafam büyüdü.
Yürüyüşüme bak. Ninja yürüyüşü. 750 Robux.
Çocuklar size komik videolar da atacağız.
Aa. Uf.
Uuu.
Of. Aa proyum artık hala. Bismillah, bismillah.
Ben küçüldüm. Ölenler küçülüyor mu?
Ne bileyim ya.
Ben küçüldüm hala.
Wow. Wow. Öldüm. Baştan başla. Oh be.
Au.
Küçüldük. Büyüyünce hiçbir şey yapamıyorduk çünkü. Of.
Ben seni geçtim bile.
Of. Ya ben ne yapayım? Ben hala büyüktüm. Ne haber? Bye bye. <laughs> What? Ben nasıl geçtim demin o zaman?
Avat dedin gülüm.
Demek ki zıplamışım. Oyunun sesini kısalım ya.
Çocuklar.
Bas bas. Hadi be, sudan kaçış. Ha, buna değmeyeceğiz. Epic Mini Games gibi. Arkadaşlar Epic Mini Games de çekeriz aslında ya. Eğlenceli olur.
Evet çocuklar. Abim benim de aklıma bir Epic Games gelmişti. Ve artık oyunumuza devam edeceğiz.
Oba, hadi bakalım. Uf, nereden geçeceğiz? Ta şuradan geçeceğiz, hadi bakalım. Yürü oraya. Yürü yürü yürü. Uf uf. Abi nereden gideceğiz? Ha tamam, buradan buldum.
Of.
Buldum buldum. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Uf. Uf, Beren de yaşıyor hala.
Beren de yaşıyor. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Beni telif hakkılıyor musunuz? Bana ikide bir telif hakkı geliyordu. Bir daha gelirse reportlanacakmışım ya banlanacakmışım.
Yeee şeker.
Arkadaşlar ne yapmam gerekiyor? Yani bilmiyorum. Telif hakkı geliyordu.
Herhalde şeyi devam edeceğim.
Neyse arkadaşlar.
Çocuklar gelin yol devam edelim. Yükseğe çıkın.
Grab the most of candy. Candy arayacağız.
O neymiş?
Candy. Aa, bunun gibi.
Ne?
Kırmızılı beyazlı olan. Aha buldum ben.
Dondurma.
Aynen bak böyle dondurma gibi. Ben bir tane buldum mesela.
Çikolata.
Ya işte şeker garip bir şey buluyoruz. Arıyorum arıyorum yok.
Yani.
Shop'ta ne var ya? Shop.
Buldum.
Shop'ta ne satıyorsunuz?
Bak. Abi bak.
Oha çok pahalı ya.
Pasta bulacağız.
Abi yok. Ben bir tane buldum. Aa para. Huh. Ha. <laughs> Ne demekse patladım. <coughs> Ya ben niye patladım?
Her gün abimin başına şey gelir.
Aha Beren uzaklaş bence oradan. Beren uzaklaş. Aa düş. Öldüm. <laughs> Ben seni ittirdim galiba.
Ben de öldüm. Bir daha olsun ben seni ittiririm he.
Uf, adam da gitti vallahi. Aa!
Hadi be.
Aha. Dönüyor bu. Aa! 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 Beren!
Aa!
<laughs> Hayatta kaldım ben.
Ha ben hayatta kaldım. Birinci benim.
Oha! Buton pirası Beren. Kızım sen niye anime koyuyorsun ya? Animeyi biliyor musun ki? Bilmiyorsun.
<laughs> Mesela Amine koydum.
Adam dans ediyor. Duptuz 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 duptuz.
Mesela Amine'yi koydum çocuklar.
Duptuz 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 duptuz.
Çocuklar
Ben bastım. Oha gol. Gol yapacağız.
abi top atıyor.
Allah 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 koşun. Ah! Ah koşun. Atın şunu aşağı atın. Topu atın aşağı. Aha gel gel gel. Aha bu sefer de ben varım. Aha gol atıyor Beren çık oradan. Yes. Tutun abi onu orada. Tutun abi. <laughs> Kimse çıkartamıyor. Tamam.
Yes be çocuklar.
Hayır hayır ben basacağım. Hayır.
Çocuklar.
Hepinize.
Bismillahirrahmanirrahim. Uf. Uf. Uf.
Abim biraz becerdi, ben beceremedim.
Adam minnacık kaldı ortamızda.
Neden?
Ne bileyim ya. Onu. Onu parkur. Bu ne? Aa yok. Renk kapmaca. Hadi renkleri kapalım. Gel buraya. Mesela ben seninkini kaptım. Hadi gel. Üps. Ben buralarını alıyorum.
Ben buralarını alayım abicim. Her taraf bu renk olsun.
Allah. Gel buraya. Allah. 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 Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Hack hack hack. <laughs> Hacker hacker. Hacker. Bedwars'taki gibi hacker. Hacker. Bedwars ustasıyız. Hacker.
Ya bu adam ama beni mahvediyor.
<coughs> Hacker. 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 <laughs> Pembe pembe.
Ben yaptım.
Mor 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 mor. Pembe pembe. Ne haber be?
Ya!
<laughs> Her yer pembe oldu. Ben mi kazandım? Aşağı uçtum ya. Aşağı uçtum ya. Ben mi kazandım dayılar? Ben basacağım butona. Hayır ben basacağım. Ne oluyor be? Bu ne be? Meteor düşüyor galiba. Ne oluyor? Volkan geliyor. Abi volkan patlamış ya.
Kafamın üstünden geçti. Sıyırdı, sıyırdı.
Oo! Oo sıyırıyor. Ya bana atıyor ya.
Ya bana da geldi.
Bana gelmedi. <laughs> Abi yeter daha.
Tamam.
Attığın yetmedi mi? <laughs> Daha ne kadar atacaksın ha? Bas abi butona. Ben bastım. Ben mi bastım? Ben bastım harbiden. Beren. Ne oluyor? Beren. Neredeyim ben? Dürü. Tıs, tıs, dürü. Tıs, ne haber?
Abi korkuyorum.
<laughs> Dürü. Dürü.
Bu ne be?
Ben ninjayım, korkma. <laughs> Dürü. Aa ben bastım.
Ha, ben bak.
Oha hadi bakalım parkur tam benlik. Hadi bakalım. Uf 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 uf. Aa ben geldim, ben geldim oley. Ne oldu? Geldim. Tamam. Ha winner. Kazananlar tamam ya. İn aşağı.
Hadi bakalım ilk önce kim basacak? Ah, tık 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 tık. Klik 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 klik. Klik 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 klik.
<laughs>
Tık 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 tık. Klik, ben bastım galiba. Ay, abi Beren basmış, helal olsun.
Ay ben bak. Ne oldu be?
Ne bileyim, adam reset çekti galiba.
Ay hep
Aa, aa, bastım. Oley. Fight. Hadi be. Boom.
kır diyor bir yerde. Kendimi patlattım.
Zordum. Hayır, ben seni patlattım.
Ya!
Tamam.
Severim bunu.
Uf, adamı da patlattım.
<laughs> Birbirlerini patlatıyor.
Ehehe. Yehe boy. Nerede? Beren dur, nerede?
Abi orada bir şey var. <laughs>
Uf! Görmeden bilmeden ateş ettim.
Çocuklar abimkinin loptaş.
Aa, ben basacağım. Ben basacağım. Hayır, adam bastı. İzle. Uf. Hayır. Hayır. Ana, bana hiçbir şey olmadı.
Bana da.
Ah neyse, çıkmadım. <laughs> Hayır, ben basacağım. Beren bastı ya.
Kaydırak.
Aa, kaydırak çıkmış. Hadi gel kayalım. Hule! Kayamıyoruz ki. Oturarak kayıyoruz. <laughs> Nasıl kayıyor? Aa, kız takla attı.
Ben.
Aşağı uçtuk.
<laughs>
Sıra bende, ben basacağım.
İnşallah ben basarım, bismillah.
Klik klik klik.
Klik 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 klik.
<laughs> Aa, ben bastım.
Hadi ben basarım.
Ya! Aa! Aa, ben bunda iyiydim ya bir aralar.
Çok kolay. Ne zor.
Bir aralar mükemmeldim ben bunda.
Ne zor bunun? Klik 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 klik.
Klik klik klik.
Klik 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 klik.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Klik klik klik. Klik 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 klik.
A klik klik.
Kazandım valla.
Kazandım.
Helalsin Beren. Kazanmış harbiden.
Şarjı bitiyor.
Neyse o zaman bundan sonra yavaştan kapatalım. Olur mu?
Ha, ben oynayacağım.
Şarjım bitiyormuş. Ha?
Ben oynayacağım.
Hadi hadi hadi. Neyse, şarjı bitene kadar oynayalım işte. Aa, ben bastım. Aa!
Çok
Aynen ben basmışım.
zıplıyorum.
Hadi hadi zıpla. Uf, aşağı düşüyorum. Hayır. Aşağı gidiyordum valla. Ne haber? Ne haber gençler? Uf.
Ben öleceğim. Çok küçüldüm.
Basın butona, bas bas bas. Uf. Takla atıyorum ben ya.
<laughs>
Bastım. Neredesiniz? Oha.
Abi gel bu taraftan. Önden.
Ben gelemiyorum. Beren, ben labirent ustasıyım ya. Küçüklüğümden beri. Beren hadi lan, seni şey yapacağım. Seni izleyeceğim. Neredesin? Neredesin Beren?
Kızım bulmuşsun. Ama sahte yol. <laughs> Kız da gidemedi ben.
Adam gitmiş.
Ya Beren bu ne biçim bir şeydir?
Yap.
İttirsene Beren, bir el atsana. <laughs> Neyse burası çıkmaz yol. Uf. Beren bir el at ya, ben böcek kadarım. <laughs> Hadi bye. Neyse.
Oyun bitti.
Aa, bas bas bas. Ah, bastım. Ne oluyor ya?
Kim var?
Firework mu? Hadi be.
Ne?
Yine savaşacağız galiba. Ben savaşırsak ilk önce seni vuracağım ha.
Hayır.
<laughs>
Aa.
Firework diyor ama şey, havai fişek. Ne alakası var? Acaba havadan mı düşecek?
O zaman yukarı bak.
Ha, arıyoruz.
Ben merdiven buldum.
Ben çatıya çıkıyorum. Sup. Çıkamıyorum. <laughs> Çıkamıyorum. Sup. Of, yine çıkamıyorum. Aa, kara saplandım. Uy. O evin çatısına çıktım. Hayır.
Aa, fişek buldum.
Oo, evin çatısına çıktım. Ben böyle kaldım. Aa, firework. Hayır, kız aldı.
Ya ben alacağım.
Kız aldı, hayır. Başka nerede var? Çatılarda var mı? Oha, çatıya çıktım.
Fişek.
Çatıya çıktım. Ben çatıya çıktım. Evin çatısındayım. Oha! Buldum buldum buldum. Ben de bir tane buldum. Çekil Beren. Buldum, ben de buldum. Bak burada. Aa, kız aldı.
Ben atıyorum, görüyor musun?
Kız aldı ama ya.
Bak bana bak.
Uf, aşağı düştüm. Aa, kara saplandım yine. Uf. Zıp. Zıp.
Azup.
Zıp. Neyse, çok basit oldu. Beren basma sakın. Ben hala çok küçüğüm. Aha, parkur.
Ölürsen küçük olmaz.
Aa, çok yavaş gidiyorum. Abi kara saplandım. Yardım edin. Reset. Üf. Yürü be.
Öldüm.
Aa, şimdi parkur bizden sorulur.
Öldüm. Öldüm.
Ben bilerek reset çektim.
Öldüm.
Abi çok basit. Vay vay vay, hilesini bulmuşlar.
Ya ben onu denedim, olmadı ama.
Ben ağlama. Ağlama. Oha, adamlar burada donmuş.
Çocuklar burada da çocuklar ne Yiğit mi o kim?
Oha, Yeti. Bismillah, herif dondu. Kız dondu. Geçemiyoruz. Dayı söndür.
Çocuklar artık
Dayı söndür.
bu videoda bırakalım artık diyorum ben.
Aha, kız bu sefer öldü. Tamam, bırakacağız zaten Beren şimdi.
Nasıl ben oynayacağım? Nasıl ben abim olmadan size video çekebilirim?
Aa, atamazsın ama.
Tamam atmayacağım. Zaten sen ben oynamayınca silersin değil mi?
Ah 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 ah.
Değil mi silersin?
Oh my god.
Abim ölecek çocuklar.
Oh my god. Oh my god. Oh my god. Yes! Winner! Arkadaşlar, bugün bu kadar yeter. Çok uzun bir video oldu. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.
Bizle.